Evet, bağımlılıklarımı sıralıyorum. Yemek yemeyi çok seviyorum. Ama böyle yemek yiyeceğim, hiç kilo almayacağım, onu istiyorum ama olmuyor. O yüzden bu aralar şurayı tutuyorum. Kilo vermek için işe yarıyor. Spor yapmayı sevmiyorum ya. TV izlemeyi sevmiyorum. Genelde YouTube'dan falan bilgisayar kullanıyorum. Video game. Hiç oyunla aram yok biliyor musunuz? Kafeini seviyorum ya. Bir kahve. Elbette uykuyu çok severim. Çalışmayı seviyorum. Ama ya bu aralar çalışmayı sevmiyorum. Nefret ediyorum çalışmaktan neyse. Shopping, alışverişi seviyorum ama online bir şekilde. Sosyal medyayı herkes seviyor. Yani artık hayatımızın bir parçası oldu anasını satayım. Böyle. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay.